Arkadaşlar merhaba, neoldu.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün sizlere izin kağıdı nasıl alınır, E-Devlet üzerinden izin kağıdı nasıl çıkartabilirim bunu anlatacağım. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir pandemi sürecindeyiz ve bu pandemi sürecinde bir kapanma yaşıyoruz. Bu kapanma Ramazan bayramına kadar devam edecek. Peki bu kapanmada izin kağıdı nasıl alırız? Şimdi ilk adımımızla başlayalım. Arkadaşlar ilk adım olarak E-Devlet şifresi edinmeniz gerekiyor. E-Devlet şifreniz vardır diye tahmin ediyorum. Biz E-Devlet şifresi var olarak devam edeceğiz. Eğer yoksa sağ üst kutuda E-Devlet şifresini nasıl anlattığımızın videosu var. Ona tıklayıp rahatlıkla videoyu izleyebilirsiniz. E-Devlet şifreniz varsa da ilk olarak E-Devlet sistemine giriyoruz. E-Devlet sistemine girdikten sonra karşımıza bir arama çubuğu çıkıyor. Bu arama çubuğuna izin de yazabiliriz. İzin yazdığımız zamanda da geliyor ya da e-başvuru da yazabiliriz. İkisi de sizin tercihinize kalmış. E-başvuru yazdığımız zaman İçişleri Bakanlığı'nın e-başvuru sayfası geliyor. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladıktan sonra karşımıza iki seçenek çıkıyor. İlk seçenek çalışma belgesi izni ya da diğer izinler. Yani siz ne için muaf tutulmak istiyorsunuz? Burada birkaç tane seçenek bulunuyor. Bu seçenekler çalışma muafiyet izni işlemleri, seyahat izni işlemleri, tabii ki de bunlar sadece zorunlu hallerde, pandemi toplu organizasyon bildirimi, sivil toplum kuruluşları işlemleri, yabancı sivil toplum kuruluşları işlemleri, valilik işlemleri, kaymakamlık işlemleri, yatırım izleme ve koordinasyon başkanlığı, satın alma ve ihale işlemleri, sendika işlemleri, siyasi parti işlemleri ve YİKOP doğal kaynaklar ruhsat işlemleri şeklinde. Gördüğünüz gibi çeşitli seçenekler var. Biz sadece çalışma izni üzerinden devam edeceğiz ve bu nedenle çalışma iznini seçiyoruz. Çalışma iznini seçtikten sonra yine bir alt başvuru çıkıyor. Burada da çalışma muafiyet izin belgesi verilmesi seçeneği var. Zaten burada tek seçenek var. Bunu seçiyoruz ve devam butonuna tıklıyoruz. Devam butonuna tıkladığımızda karşımıza seçenekler geliyor. Bu seçeneklerde ilk olarak sizin iletişim adresiniz var. Yani iletişime sizinle hangi adresten geçileceği. Burada tabii ki de bir konut adresi olması lazım. Bunu genellikle sizin ikametinizin olduğu adres otomatik olarak tanımlanıyor buraya ve o adres yazıyor. Sayfanın alt kısmına doğru indiğinizde e-posta adresiniz ve telefon kısmı var. Bunlar da sizin E-Devlet üzerinde kayıtlı olanlar, yani devlet üzerinde kayıtlı olan numaranız ve e-posta adresiniz. Eğer hala bunlar güncelse, bu şekildeyse bu şekilde kalabilir. Hemen alt satırda bir başvuru metni var. Burada standart başvuru metni yazıyor. Bu başvuru metni otomatik olarak doldurulmuş halde geliyor. Zaten bunun üzerinde değişiklik yapsanız da yapmasanız da sistem otomatik olarak bunu aldığı için herhangi bir şey değişmiyor. Otomatik tarihler arasında veriyor sistem. Yani 30 Nisan ve 17 Mayıs tarihleri arasında veriyor sistem bunu. Buraya herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu sayfanın da altına indiğinizde sizden adres, il, ilçe bilgilerini istiyor. Bunu da niye istiyor? Şimdi çalışma izni belgesi belirli durumlar dışında standart olarak sadece Evden işe gitme zorunluluğunda kullanılıyor. Yani sizin kaldığınız konutun adresini istiyor ki kayıtlı iş yeri adresinize gidebilirsiniz. Siz buraya kaldığınız evin adresini verebilirsiniz. Yani ikametinizde kalmıyorsunuz. Ailenizin yanına gittiniz pandemiden dolayı. Orada kalıyorsunuz. Oranın adresini verip aynı il içerisindeki kendi işinizin adresine gidebilirsiniz. Ya da kendi oturduğunuz evin adresini de verebilirsiniz. Nerede konaklıyorsanız, ikametiniz değil. Şu anda pandemi sürecinde nerede olduğunuzu soruyor size. Buradan o bilgileri dolduruyoruz. En altta da yukarıdaki bilgileri kabul edip onaylıyor musunuz diye bir seçenek sunuyor sistem size. Sizin bu boşluğa evet yazmanız gerekiyor. Bu boşluğa da evet yazdıktan sonra aşağıda başvur seçeneği var. Başvur seçeneğine tıklayabilirsiniz. Peki başvurunuzu yaptınız. Bu başvuruyu nereden bakabilirsiniz? İzin belgeniz çıktı mı çıkmadı mı, onaylandı mı, buna nasıl bakabilirsiniz? Onu da söylüyorum şimdi. Yine ilk başa dönüyoruz. E-Devlet'in ana sayfasına dönüyoruz. Burada bir arama çubuğu vardı. Buraya tekrar e-başvuru İçişleri Bakanlığı yazıyoruz ve çıkan seçeneğe tıklıyoruz. Çıkan seçeneğe tıkladığımızda tekrar başvuru sayfası gibi bir ekran geliyor. Fakat sayfanın ortasında başvurularım şeklinde bir seçenek bulunuyor. Ona da tıkladığınız zaman yaptığınız başvuruları görebilirsiniz. Bu başvurular onaylandı mı, onaylanmadı mı, bunları da buradan rahatlıkla izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Başvurularım sayfasına girdiniz, baktınız ki belgeniz onaylanmış. Bu esnadan sonra ne yapmanız gerekiyor? Onaylanan belgenin en sağında buton bulunuyor. Buna tıkladıktan sonra belgeyi buradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra bu belgeyi firma yetkilinize göndermeniz gerekiyor. Peki firma yetkiliniz buna ne yapıyor? Sizin eğer kullandığınız şirket aracı varsa bu belge üzerine bu şirket aracının plakasını giriyor. Aynı zamanda görev ve muafiyetinizi de giriyor. Yani şirkette ne ünvanınız var, ne iş yapıyorsunuz, görev ve muafiyet nedeninizi de giriyor. En son kısım olarak da şirket yetkilisi kaşesini basıyor, imzasını atıyor ve siz de imza atıyorsunuz. Belgeniz onaylanmış oluyor. Bundan sonra rahatlıkla bu belgeyle işinize gidip evinize dönebilirsiniz. Ama bunun dışında ekstra bir durumda kullanamazsınız. Zaten iş yeriniz ve ev adresiniz arasında kullanılabiliyor sadece. Onun dışındaki güzergahlarda geçersiz bir belge diyelim ve bitirelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.